Beyler bu arada sorayım da.
Tamam ben halledeceğim.
Vurdum seni alana.
Çok iyi vurdum. X'ten geliyorlar. Pazara.
Eyvallah.
Çatıda, çatıda biri var.
Camide adam yok değil mi şu anda?
Yok galiba.
Camide adam var, minarede alt katta camlardan bakıyor.
Camiden çıkıp pazara doğru da geliyor.
Hangi minare?
Bir tane Charlie'yi verebileceğim.
Hemen veriyorum. Bir saniye.
Nerede adam?
Adam yukarı çıkıyor.
Hemen Şeyde, yakın bana.
Marksman var.
Birini vurdum da.
Bomba kimden? Bizden değil.
Aman koyayım, bana atmış bomba.
Az daha seni vuruyordum ha. Öldü.
Helal. Ben de orada iki tane yedim.
Minarelerde adamlar var beyler, çıkıyorlar.
Şu şey karpuz karpuz şeyinin arkasında.
Cami Cennet kapısı ne oluyor?
C Charlie'de adam var.
Kuzeyde de adam var.
Öldü. Trade'ini aldım.
Güneyden gelenler var. Bir düştü güney. Daha var. Öldü. İki düştü.
Eline sağlık. Vallahi beni kurtarıyor.
Charlie'de bir kişi daha vardı. Göremiyorum artık.
Bir kişi var mı? Yok yok öldü.
Barış geliyor. Bora.
Öldü. Daha var ama bir kişi daha var.
Bir aldık.
El bomba alırsa el bomba patladı.
O neydi lan o silah?
İki kişi daha düştü. Saat yüz.
Geç.
Önüme el bombası atabilirsin.
Güneyden akış geliyor demiştim.
Geliyorlar hala. Güney güneydoğu geliyorlar.
Tank var orada, bir şey var.
Charlie'de bir yerde
Bizde var.
Eksi iki bir tane var Tam
Biz niye cap alamıyoruz ya? Herkes çatıda değil mi?
Bomba attı. Kaçın, bomba attı.
Ya yakın geldi piyade. Bravo.
Öldürdüm aga.
Minarede adam var. Minarede adam var.
Sana sıkanı.
Görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Vay orospu çocuğu ya. Kafasını çıkarsa vuracağım da.
Ay, Güneydoğu'da merdivenden.
Bora yakınında var diyecektim.
Ben, ben de Güneydoğu'dan vurdu ya. İşaretli yer var ya.
Geldi yaptı.
Mark'ın güneyi bayağı kalabalık geliyorlar.